Firavun dedi ki: Ey önde gelenler! Sizin için benden başka ilah olduğunu bilmiyorum. Ey Haman! Çamurun üstünde bir ateş yak da bana yüksekçe bir kule inşa et. Belki Musa'nın ilahına çıkarım. Çünkü gerçekten ben onu yalancılardan biri sanıyorum. Haman ismi bu ayet-i kerime ile birlikte Kur'an'da 6 yerde geçmektedir. Kasas suresi 6. ve 8. ayetlerde, Ankebut suresi 39. ayette, Mü'min suresi 24 ve 26. ayetlerde yine Haman'dan bahsedilmekte ve Haman'ın Firavun'un veziri olduğu haber verilmektedir. Acaba Haman isminde birisi yaşamış mıdır? Ve bu kişinin Firavun'la bir ilgisi var mıdır? Bu konuda tarih kitapları ne diyor? Eski Mısırlıların kelimeleri yazmak için kullandıkları işaretlere hiyeroglif denir. Eski Mısırlılar, Hititler, Maya ve Aztekler hiyeroglif yazısını kullanırlardı. Hiyeroglif yazısı çeşitli yaratık ve eşyalarla ilgili düşünceleri temsil eden ilkel resim ve işaretlerden meydana gelen bir yazıdır. Resimlere uygun manalar verilmeye çalışılmasına rağmen hiyeroglif çok karmaşık bir yazıdır. Mısır'ın tarihi ve dili Roma İmparatorluğu'nun işgali esnasında tümüyle değişmiştir. Hristiyanlığı resmi din olarak kabul eden Roma, putperest olduğunu düşündükleri eski Mısır dinine karşı yasaklayıcı bir tavır aldı. Mısır tapınaklarını yıkıp kitabeleri söktüler. Hiyeroglif yazısının kullanılmasını yasakladılar. Milattan sonra 300'lerden sonra hiyeroglif yazısı unutuldu ve yeryüzünde bu yazıyı okuyabilen kimse kalmadı.
18. yüzyıla kadar bu böyle sürdü. Bu dili bilen olmadığı için Mısır papirüslerinde ve yazıtlarında neler yazdığı hiç kimse tarafından bilinemiyordu. Bu durum 1799'da Mısır'ı işgal eden Fransız ordusundaki bir askerin kendine siper kazarken bulduğu Rosetta Stone isimli bir yazıtla değişti. Bu yazıtı diğer yazıtlardan ayıran özellik aynı metnin hem hiyeroglif, hem demotik hem de Yunanca olarak yazılmış olmasıydı. Yunanca bilinen bir dil olduğu için buna bakılarak hiyeroglif yazısı Jean-François Champollion adlı bir Fransız tarafından çözüldü. Bu şekilde eski Mısır, dolayısıyla Firavun hakkında birçok şey öğrenilebildi. Hiyeroglif yazısının çözümüyle konumuzu ilgilendiren çok önemli bir bilgiye ulaşılmış oldu. Haman ismi gerçekten de Mısır yazıtlarında geçiyordu. Viyana'daki Hof Müzesi'nde bulunan bir anıt üzerinde bu isimden söz ediliyordu. Aynı yazıtta Haman'ın Firavun'a olan yakınlığı da vurgulanıyordu. Antik Mısır kültürü ve tarihini incelemiş ve yazdığı eserler Atlas başyapıtı olarak kabul edilmiş Alman bilim adamı Walter Wresinski, Hof Müzesi'nde sergilenen bir anıt üzerinde Haman isminin geçtiğinden ve aynı yazıtta Haman'ın Firavun'a olan yakınlığından bahsedildiğini eserinde haber vermektedir. Yine bir antik Mısır tarihçisi olan Hermann Ranke, tüm bu yazıtlara dayanarak hazırladığı Yeni Krallıktaki Kişiler sözlüğünde Haman'dan taş ocaklarında çalışanların başı olarak bahsetmektedir. Evet, Haman aynen Kur'an'da geçtiği gibi Hazreti Musa zamanında Mısır'da yaşayan bir kişiydi. Kur'an'da bahsedildiği gibi Firavun'a çok yakındı ve inşaat işleriyle ilgileniyordu. Kur'an'da Firavun'un kule yapma işini Haman'dan istemesini haber veren ayet bu arkeolojik bilgiyle tam bir uyum içindedir.
Şimdi şu soruyu sormak istiyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem okuma yazma bilmiyordu ve tek bir satır ne okumuştu ne de yazmıştı. Hal böyleyken Kur'an'da eski Mısır'da yaşamış ve Firavun'un vezirliğini yapmış kişi hem de ismiyle geçmektedir. Ve bu bahis 200 yıl önce keşfedilen tarihi bulgularla aynen uyum içinde gözüküyor. Tarih de bize Haman isimli bir kişiden, bu kişinin Firavun ile beraber yaşamasından ve Firavun'un veziri olup inşaat işleriyle uğraştığından haber veriyor. Kur'an'ın indirildiği dönemde erişilmesi mümkün olmayan bu bilgiden mucizevi bir şekilde bahsedilmesi ve aynı bahsin eski Mısır yazıtlarında da bulunması ne ile izah edilebilir? Bunun tek bir izahı vardır. O da şudur: Kur'an, gaybı en iyi bilen Allah tarafından nazil olmuştur. Onun kitabıdır ve onun sözüdür.